Merhaba arkadaşlar, ben Okan gibi selam var. Bugün sizlerle beraber efsane olarak karşınızdayım ve bugün çok güzel bir değişiklik var gençler. Görüyorsunuz şu an ben tam karşıya, yani kameraya bakıyorum. Ee, yeni bir kamera aldım gençler. Artık videoları bilgisayardan çekeceğim ve bilgisayardan canlı yayınlara başlayacağım gençler. Bilgisayarda siz beni görürken aynı zamanda oyun oynayacağız sizlerle beraber, bilginiz olsun. Çok güzel videolar karşınızdayım. Dün Brawl Stars videosu geldi. Sadece bunun farkındayım. Neden de soracak olursanız o Brawl Stars videosu ben dün çekmedim gençler. Hafta sonu çekmiştim. Ben dün videoyu çekemedim. Kamera ayarladığımdan dolayı sadece elimde o video vardı. Sadece o videoyu atmak zorunda kaldım. Bilginiz olsun. Bundan sonra artık kamera e, bu şekilde olacak gençler. Görüyorsunuz bak mesela bu şekilde oynatabiliyorum kamerayı, tamam mı? Hani efsane oldu bence. E, kamerada umarım hoşunuza gidiyordur. Geliyorsa bu, bu şekilde videolar benim daha, daha kolayıma gelecek gençler. O yüzden dediğim gibi ve Dragon City çok istemişsiniz abi. Dragon City bırakma, Dragon City bırakma, Dragon City bırakmayacağım zaten gençler. Bilginiz olsun. Ama tabii ki bunu sizin like'larınız sayesinde olacak gençler. Daha fazla Dragon City istiyorsanız eğer bunu aşağıdan like atarak belli edebilirsiniz. Dediğim gibi aktiflik çok güzel. Aktiflik düşmemesi gerekiyor gençler. Dragon City gelmesini devam etmesi için. Bugün sizler beraber baştan görüyorsunuz abi. Şu anda ilk defa giriş yapıyorum oyuna. Ee, ilk defa dediğim şey yapacağım yani. beş x yemek kampanyası falan gelmiş. Burada görüyorsunuz abi. Ee, burada şey geldi, etkinlik geldi. Ben diğer savaşları yapmadım. Şimdi gelin bir isterseniz ejderhayı bir kırk seviye yapalım gençler, maxlayalım. Ondan sonra beraber sizlerle beraber savaşları deneyeceğiz. Bir kırk yapalım abi. İstatistikleri bu şekilde görüyorsunuz. Elementleri bu şekilde abi. Savaş, umarım bir de herkes almıştır gençler kahramanı. Almayanlar ol-, olduysa eğer e, onlar için gerçekten çok üzüldüm. Bazı arkadaşlar yanlışlıkla silmiş falan. E, biraz kötü olmuş o arkadaşlar için. Savaş başladığında bu yaratığın kafasında sadece ama sadece üç kelime geçer. Yık, yok et, harap et. Yüksek tahribatlı ejderhadan diğer kahraman ejderhalar bile korkar. Sınır tanımaz, merhamet nedir bilmez diyor gençler. Ve sonsuz elementli olan güzel bir ejderha olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi bunu kırk seviye yapacağız. Ve şöyle bir bilgi verin gençler. altı nokta üç ya da altı nokta dört milyon gibi bir yemek gidiyor. Bir ejderhayı bir levelden kırk seviye yapmak için bilginiz olsun. Öyle söylemek istedim. Şimdi biraz yükseltelim bakalım. Video devam ediyorsundur değil mi? Video devam ediyor. Ee, videolarda bazı kayma yaşadım. Ona da dikkat etmek istiyorum gençler. E, yoksa sıkıntı yaşayabiliriz. Dün çektiğim Brawl Stars videosunda mesela sıkıntı yaşadık birazcık. Ee, onlara sıkıntıya dikkat etmem gerekiyor. Şimdi bir e, kırk seviye yapalım abi bunu. Diğerlerine bir otuz yapacağım. Bilginiz olsun. E, diğer ejderhaları. En azından bir otuz yapalım. Şu an bunu kırk yaptık. kırkını yapamıyoruz da. Geri çağırdı, çağırabiliyor muyuz? Ha, geri çağırdı şey çağırmak yok. Diğer ejderhayı buraya koymuştum ben. Oğlum bir de çok büyük duruyor lan ejderha. Niye öyle? Bakar mısın? Diğer ejderhalara göre biraz büyük duruyor sanki. Diğer ejderha küçük. Ulan bu değil, bu değil. Neyi, neyi büyütüyorsun? Kazıcıya gel. Bunu da bir otuz yapmak istiyorum gençler. En azından biraz da olsa işimize yarayacaktır diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Umarım kaç kişi almış? Alanlarda yorumlarsa belirtirse beni çok mutlu edersiniz gençler. Ekran kayması falan yok değil mi? Sıkıntı yok abi. Devam ediyor. iki buçuk dakika olmuş daha bu video. Çok tatlı. Abi kamera olması benim işim o kadar kolaylaşır ki anlatamam size. Burada ben tripod falan almıştım. Bakar mısın abi? Şöyle tripod falan almıştım. Ee, sonra kamera aldığımdan ötürü artık tripoda da ihtiyacım kalmadı. Zaten on üç liraya falan aldım onu. Trendyol'dan sipariş vermiştim. Ee, öyle kaldı o. Artık ona da ihtiyacımız yok. Şimdi buradan çıkalım abi. Bir sıra beraber savaş yapacağız. Abi oyunu kapattım, ciddi misin ya? Oyunu kapattım, ciddi misin ya sen? Açılıyor abi.
Açılıyor, saçımı düzelteyim, bekleyin. Açılıyor oyun. Açıl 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 açıl. Hadi bakayım, hadi bakayım abicim ya. Sağ taraftan çapraza basayım derken oyunu kapattım yanlışlıkla. Kusura bakmayın. yüz yirmi tane küreye bin taş verecek göz var mı bende? Bak bakayım. Bak bakayım öyle bir göz var mı bende? Görüyor musun? Bu arada koşu etkinliği gelmiş. Onu oynar mıyız? Hiç oynamadım daha. Bilmiyorum, hani ödüller benim pek cazip gelmedi. Böyle bir ejderha varmış. Yani bunda kaçta veriyor kim bilir. Şöyle bir ejderha varmış. Bunda kaçta veriyor kim bilir. Çok hoşuma gitmedi açıkçası. Uğraşmam. Hani uğraşacak, uğraş gerektirecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Şuradan şu yemekleri toplayalım abi. Ve gençler, sizden tek istediğim şey bir sonraki kahraman yarışına kahramanla birlikte kasalım mı? Size verdiğim taktikleri tekrardan vermemi istiyorsanız yorum kısmına belirtmeyi unutmayın ki kahraman yarışı geldiği takdirde e, size güzel içerikler sunabilirim. Bu arada seviye aldık, seviye teklifi olarak sekiz yüz taş geldi. Kaç para olduğu yazmıyor. Hiç gerek yok. Teklifi kaybet abi. Hiç gerek yok. Gerek yok. Hayır hayır hayır. Çık. Abicim kapatır mısın artık? Tamam, güzel. Şimdi buradan geçici göreve geliyoruz abicim. Buradan ne istiyorum sen ben daha? Ha, Göksü Kralı Ejderhası. Bu, bundan bende iki tane var abi, görüyorsunuz. Bunu da bir otuz yapalım, nasıl olsa yapacağız. En azından videoda yükseltmiş oluruz gençler. Size bu şekilde istatistikleri falan göstereyim abi. Görüyorsunuz bu şekilde istatistikleri artıyor şu anda. Kaç kaç artıyor abi? sekiz yüz yirmi beş sekiz yüz yirmi beş artıyor şu an için. Ee, güzel oldu. Ya ekipmanları falan çok yavaş yavaş diziyorum. Umarım sesim de size... Bu arada sesim güzel geliyor mu gelmiyor mu onu yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Lütfen gençler yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. otuz bir yaptık bu arada, neyse kalsın. Ee, sesimin güzel gel gelip gelmemesi sizin için çok önemli gençler. Lütfen yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Ee, ki ben de ona göre ya iyileştirip kötüleştirebilirim falan filan bir şeyler yapabiliriz sizlerle beraber. Şu an sesim nasıl geliyor abi? Güzel geliyordur diye düşünüyorum. Umarım güzel geliyordur. Gelmiyorsa artık bana ben bir şey yapacağım. Bak buradan geliyor ses bak. Görüyor musun? Buradan geliyor. Ee, çok güzel açıkçası. Şöyle on beş K vurdu mesela şimdi. Ee, ve şu anda eğitimde başka bir şey yoksa eğer, inşallah yoktur. O saldırıların yükseltmiş şekilleri size onları gösterebileceğim. Buradan görüyorsunuz ki bir yıldızlamak için hepsini alıyorsunuz. otuz seviye yapmanız yetiyor gençler. Tüm gelin kahramanları üç tanesini otuz seviye yapmanız yetiyor. Ben buraya da aynı ejderhaları koydum. Ben bu ejderhayı beğendim açıkçası gençler. Ama tek kötü yanı e, saftan kritik yemesi biraz kötü. Hani çoğu ejderhadan saf var. Hani olabildiğince çok fazla ejderhada saf var. Ve hani o birazcık kötü yapıyor. Ama en azından herhangi bir element değil, sadece saftan kritik yemesi de güzel bir olay. Ama bir tane de elemente kritik yok. Tüm elemente kritik atabiliyor. Hangi kritik, elemente kritik attığını buradan görebiliyorsunuz gençler. Tekrardan öyle bir bilgi vermiş olayım size ve bu arada görüyorsunuz tekrardan burada C oldu şu anda yeni gelen ejderhamız. Burada bu küreleri almak mantıklı mı mantıksız bence ya. Çok gereksiz ya. Hani kırka kadar kırk yapsak kırka kadar alınır mıydı? bir, iki, üç. Bence alınmazdı. Hiç gerek yok. Dediğim gibi belki şu şeyi oynarız birkaç el. Ee, onun dışında tabii bilgisayarda nasıl oynanır onu bilmiyorum. Şimdi böyle klanda boş yer var mı? Klanda boş yer yok. Ee, olsaydı gelip gelin diyecektim size ama gençler görmüş olduğunuz gibi klanda boş yer yok. Burada görmüş olduğunuz gibi Ulu Çekirdek ejderhası var. Ben bunu video özel video özel çıkartayım lan bunu da. Video dışından çıkartmak istemiyorum. Video için videoda çıkartalım onu. Şimdi nereye koyabiliriz onu? Şuraya koyalım abi. Sen şimdi burada kal. Kahraman video özel iki tane kahraman almış bulunuyoruz gençler. Görüyorsunuz. Bedavadan. Bu da bana şeyden geldi ha. Zaten bir... ama onun videosunu paylaşmadım ben.
Ee, aynı videodan çektim. Biliyorsunuz ki çok e, yay ve ok etkinliği vardı gençler. Oradaki kürelerden ben kendi videomu da çektim ama dünkü Brawl Stars videosu gibi ekran yarım aldı. Ekranın yarısını aldığından dolayı size o videoyu paylaşmak istemedim gençler. Çok efsane bir videoydu. Ee, izle, izleriz abi ama yarısı, yarısı var yarısı yok yani ekranın. O şekilde e, bir sıkıntı olmuş. E, yine izleriz derseniz atarım. Sıkıntı yok ama e, efsane ödüller almıştık orada da. Joker küre falan çıkmıştı bize bir sürü. Yani bilmiyorum ya. Ve o tahribatlı yüksek tahribatlı ejderha şu an benim profilimde gözüküyor mu abi? Gözükmesi gerekiyor. Bakayım, tam gözükmüş. O gözükmüş. O zaman şunu kırk mı yapsak, başka bir şey mi kırk yapsak şu an? Dur bakayım bir. Düşünüyorum. O var kırk beş, o var kırk beş. Yüksek bak. Şunlar hepsinin kahraman yapmak istiyordum ben ama e, onlar birazcık sıkıntıya soktu beni açıkçası. Buradan gelelim abi. Mouse'u bırakır mısın? Mouse'u bıraktı, tamam. Hemen gelelim abi, yükseltelim şunu. İyice yükseltmek istiyorum ki gençler. Ya bu da kırk yapalım mı bunu ya? Kahramanla kırk yapalım mı abi? Hadi ya bunu da kırk yapalım ya, gel. Böyle hatta ulu eşkıya ejderhası da kırk yapabiliriz. Belki değişebilir. Bilmiyorum şu anda. Yapalım abi, kırk olsun bu da. Güzel yani, kötü değil. Kahramanlar hepsini kırk yapalım mı? Gel. Hadi gel, kahramanlar hepsini kırk yapalım abi. Kaç tane kahraman yaparsak videonun hep başına onu yazacağım abi. Yeni gelen kahraman aldık ve diğer kahramanları maxladık. Videonun başlığı bu abi. Umarım sesim güzel geliyordur size dediğim gibi. Bak hala like atmayanlar varsa, daha fazla Dragon City izlemek istiyorsanız lütfen aşağıdan like atmayı unutmayın gençler. Çünkü yorumlarda görüyorsunuz veya bana atılan mesajları paylaşabilirim sizlerle. Çok fazla oyun çekmemi isteyen var. İşte P U B G Mobile olsun, C S G O olsun, LoL olsun. Hani Dragon City istiyorsanız bunu belirtin gençler. Bunu belli edin ki ben de size e, sizin istediklerinize like sayısına bakarak anlayabilirim. Yani derim ki hani bu video çok like gelmiş. Dragon City istiyor bu takipçilerim benim diye düşünebilirim. Şuradan benim hızlandırmam var mı şu anda? Var. Eğitimi kısalt. Kaç saat kısalttın? Hemen onu da göstermek istiyorum. yedi saat diyor. yedi taş sekiz taş vereceğim abi. Sen bir çık şuradan. Tahribatlı ejderha şuraya yazdığımız takdirde çıkıyor zaten buradan. Göstereyim size hemen mi? Gökkuşağı efsane büyüsü artı oluyor. Dev pençe savaş yumruğu artı oluyor gençler. Kadim acı çağların kesiyor oluyor. Kara delik şeyde, kara delikte hayat bulut oluyor gençler. Ya tam tersi aslında. Artan hasarları falan görüyorsunuz. Bu şekilde. Bir ejderha şu an için daha hasarlara deneyeceğimizden ötürü onu şey yapmıyorum, vermiyorum şu anda. Gelin abi, buradaki tüm kahramanları biz kırk yapalım mı sizlerle beraber? Gel abi buraya. H'de. Buradan sahip ondan diyelim abi. Buradan ee, artan artan diyoruz abi. Şu anda yani kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kahramanımız var. altı, yediyi yaptık, sekizi yaptık. Yani sekiz tane kahramanı max seviye yapacağız şu anda. Maksimum zaten şey oluyor, sekiz oluyor, şey kırk oluyor bunlar biliyorsunuz gençler. O yüzden maxlamış oluyoruz şu anda. Başka bir sıkıntı var mı? Yok. Bunu da kırk yaptık. Profilde çıkıyor mu şu an bunlar başka bir şeyin yerine? Ona bakmak istiyorum bir. Şu anda profilde gözükmüyor. Neden bilmiyorum. Gözükmesi gerekiyor aslında. Ama gözükmüyorlardı. Buradan onu kırk yaptık. Şimdi Ulu Ebedi Ejder'le kırk yapmak istiyorum. Çünkü sonsuzluk elementi var. Gerçi hepsini yapacağız. Fark etmez.
Yükseltelim abicim. Ya bu yemekleri başka yerde harcayabilir miydim diye düşünüyorum ama çok fazla altın gelmeye başladı. Bana günlük yaklaşık yüz elli iki yüz milyon arası bir altın geliyor gençler. Ee, bu şekilde çok fazla şey biriktiriyorum. Oluşmuş ejderha da şu şekilde göstermek istiyorum. Kahramanları büyük yapalım. Kahramanlar büyük dursun ki dikkat çeksin. Bu arada kaç bin? kırk iki bin yemek, kırk beş bin yemeğimiz vardı gençler. Gördüğümüz olduğunuz üzere yemeği takır tukur harcıyoruz. Videoya, videoya özel harcıyoruz yani. Bu arada e, istatistiklerini göstermek isterseniz, görmek isterseniz bu şekilde gençler. Ve usta puanında kaç kaç artıyormuş? on beş on beş artıyormuş gençler. Onu da göstermiş oldum size. E, o, bunu yükleyelim abi. Bunu burada varmış. Ulu eşki ejderhası. Ya arana marana gelir. Aranalara falan kullanılır. Ya illaki lazım olur gençler. Lazım olmaz demeyin. Kahraman kahramandır sonuçta. Tamam, anlatabiliyor muyum? kırk seviye olsun. Aradan çıksın. Gözümüz çek şey olmasın en azından. Burada bunu da yükseltelim abicim. Ve bir sonraki ejderha gençler Nebula adında bir ejderha. Kahraman ejderha. Kahraman yarışına gelecek olan ejderha. Çok güzel bir ejderha. Kritik yemeyen bir ejderha. Onu üç yıldız yapacağım gençler. Bilginiz olsun. Çok fazla, çok az yemeğimiz kalacak bu arada. Tekrardan söylemek istiyorum ki görüyorsunuz şu anda on üç milyon yemeğimiz, yani yedi sekiz milyon gibi bir yemeğimiz kalacak. E sizin canınız sağ olsun. Yani ben burada hiçbir şey olmasa bile en azından size bunları göstermek için şu anda şey yapıyorum. Şöyle büyütelim abicim şunu da. Ulu gerilim ejderhasını büyük büyük görün. Daha tatlı olur sizin izlemeniz açısından. Dediğim gibi yedi sekiz milyon bir şey kaldı. Kaç para kaldı abi? yedi sekiz dedim, tam yedi sekiz milyon ejderha kaldı. Ejderhayı kurtarda çağırabiliyor muyuz ya? Çağıramıyoruz. Ha burada ejderhayı kurtar şeyimiz varmış bu arada. Deneyelim mi? Ejderhayı kurtarda bir yere girelim, ejderhayı kurtar, hadi gel. Evet. Şarkı çok iyi ya. Bu şarkıyı var ya yedi yirmi dört dinleyebilirim biliyor musun? Başka beğenenler varsa onu, onlar da yorum kısmına belirsin gençler ki bilelim bakalım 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 kimler beğeniyor, kimler beğenmiyor şarkıyı. Ara sıra video donuyor olabilir. Çünkü aşağıdan kayıt devam ediyor mu diye bakıyorum gençler. Bilginiz olsun, yoksa herhangi bir sıkıntı yok. Mesela şu an bakayım bakayım donacak mı? Donmaya da olabilir mesela. Donduysa da kayda baktığımdan dolayı oluyor. Ve arka planı görüyorsunuz şu anda boş gençler. Green screen mi almamı istersiniz? Yani beni görmemek ister misiniz? Arka plana green screen mi koyayım? Yoksa işte raf falan, ışık falan mı koyayım? Raf koyayım falan filan böyle bir şeyler mi yapayım? Onu yorum kısmına unutmayın gençler. Sizin şeylerinizi önemsiyorum. Düşüncelerinizi önemsiyorum. Çünkü siz izleyen sizsiniz. Size nasıl hitap etmemi isterseniz o şekilde bana yazmayı, belirtmeyi unutmayın ki ee, şey yapabilirim. Arkayı ona göre yerleştirebilirim. Sadece açıklama şeyde yorum atmanıza gerekmiyor gençler. Fikirli ve önerileriniz varsa açıklama kısmında Instagram adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Instagram'da aktifim. Facebook'ta fazla uğraşamıyorum gençler. Fazla girmiyorum yani mesajlara fazla bakamıyorum. Ama onun dışında açıklama kısmında Facebook grubumuz var. Dragon City paylaşımları diye. Oraya da gelmeyi mutlaka unutmayın gençler. Çok güzel paylaşımlar yapıyoruz orada da. Ya burada ya ben şu an ne yapıyorsun diye soracak olursanız gençler, burası ejderha kurtarma yeri. Buradan ejderha anahtar veriyor size, oyun anahtar veriyor yani. Anahtarları kullanarak pardon. Anahtarları kullanarak buradan bedava e, Epic, efsane, V R falan filan ejderha alabiliyorsunuz. Kahraman ejderha alamıyorsunuz ama kesinlikle bilginiz olsun. Onu söyleyeyim şimdiden size. Bu şu kahraman şeyleri kullanarak çağırabiliyorsunuz. Ben buradan şu an o yirmi küreyi de aldım gençler. Burada bir şey varmış. Bende var mı? Yok. Tamam. Şimdi gel abicim buraya sen.
Arena savaşı yapalım mı? Bir on dokuz saat kalmış. on kupa kasamayız. Ama biraz savaş yapalım isterseniz. Gençler dilerseniz biraz savaş yapmak istiyorum açıkçası. on üç dakika olmuş bu arada video. Güzel. Umarım izlerken keyif alıyorsunuz gençler. Dragon City istiyorsanız ya Dragon City'yi çok çekiyorum. Önem veriyorum. Önem gösteriyorum. Ama dediğim gibi like bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Onun dışında başka bir şey istemiyorum zaten. Şimdi yüz doksan sekiz K. yüz elli altı K vurdu. Güzel, idare eder yani, kötü değil. Yüksek za- Aa, yüksek zalim ejderha geldi bu arada bana. Geri çağırabil getirebiliyor muyuz? Yüksek zalim ejderha getirebiliyorum bunu. Getireyim mi lan? yirmi tane Joker küre istiyor. Joker küre yerine şuradan biz isteyelim abi. Yüksek zalim ejderha isteyelim abi. Joker küreleri kullanmayalım. Joker küreleri lazım olacak çünkü. Hem bak Ulu Semavi var hem yüksek zalim var. O ejderhaları kullanarak güzel şeyler yapabiliriz. Ulu Efsane ejderha verelim mi abi? Ya da neyi verelim? Evet, ya da şunu verelim. Ulu şeye verelim. Çekirdek ejderhasını verelim. Belki birisi verir. Verirse çok mutlu olurum. Onun dışında iki tane daha çağıracağımız kahraman var. Onları da bu videoda çağırsaydık muazzam olurdu. Dediğim gibi sekiz tane kahramanı çıkabileceği maksimum seviyeye çıkarttık gençler. İki tane de kahraman aldık. Görmüş olduğunuz gibi bir tanesi şeyden geldi. Buradan ne vereceğim bize abi? Abuk subuk bir şey verdi. Buradan çıkıyor mu? Çıkmıyor. Buradan gelelim bir efsane bir denemesi yapalım. Efsane bir denemesi yapamıyoruz şu anda. Şuradan bakalım abi, efsane bir denemeye çıkalım. Tekrar söyleyeyim, kahramanları çiftleştirmeyle çıkartamazsınız gençler. Ta ki onu göstereceğim size bir saniye. Ee, ne zaman ejderhalar çıkartabilirsin? Mesela şuradan şunu seçelim. Rastgele seçeceğim ya. Uğraşmayacağım. Verecek misin? Bir gün yedi saat veya bir şey. yedi saat on dakika vermedi. Buraya kahraman geldiği takdirde buradan deneyerek kahraman çıkartabiliyorsunuz. Onun dışında herhangi bir şekilde kahraman çıkartamıyorsunuz gençler. Bilginiz olsun. Bak hem videonun sesi geliyor, hem benim sesim geliyor, hem karşıya bakıyorum, hem ışık var falan filan. Muazzam oldu gerçekten. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım bir ses sıkıntısı yaşamıyoruzdur gençler. Şimdi kahraman ee, umarım burası bağlıdır. Benim doküman bağlı mı? Değil abi. Neyse buradan gelelim, liglere gelelim abi. Liglere deneyelim birkaç defa, birkaç saldırı. Buraya tahribatlı yazsak direkt çıkıyor zaten. Hemen geliyoruz. Kahramanı seçiyoruz. Ee, ki bir iki savaş yapacağım. Videoyu dediğim gibi fazla uzun tutmak istemiyorum. Siz de izlerken sıkılmayın gençler. Her şeyi tadında bırakmak en güzelidir abi. Şimdi o kritik vurmuyor. O yüzden şöyle bir vuralım ilk önce. Canını azalt indirelim mi? seksen dört on sekiz K vurur mu? Vurur diye düşünüyorum. Vurması gerekiyor çünkü. En fazla hangi skill vuruyor? Bakalım abi buradan. Çağlar'ın kesi vuruyormuş. yirmi K'dan aşağı vur. on altı K'da vurmazsın kanki. iki K için otuz beş K hasar yedin. Oldu mu şimdi bu? Oldu mu şimdi bu? Ay şuna bir vursaydık lan bir kere. Oğlum bir kere vursaydık ya. Vurursun. Al. Geliyor. Gelmedi. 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 Bersa'yı al abi ağzına sen bir. Al bir ağzını. Koko. Pegasus mu? Uçuyorsun Pegasus. Uçuyorsun Melih. Uçuyorsun. <laughs> Uçtun bak. yüz bir K yedin ağzına. Hadi bakayım. Şimdi burada bir savaş hakkımız daha var tabii ki. Onu da yapacağız. Umarım güzel bir ejderha, kritik atabileceğimiz bir ejderha gelirse atacağız. Kritik atacağız. Ama o bize kritik atacak mı? O bize kritik atacak dedim bak. Abi saf var. Bunda yok. Bir tek atacak. elli üç K canımız var. elli dört K vuruyor ya.
Vur şuna. Öf, yok etti. Yok. Ulu saflık ejderhası ulu yok oluş ejderhasına doğru yola çıktı gençler. İlk hamleye vuralım abicim. yüz seksen altı K vurdu. Çok iyi. Ya Kratos başka olay abi. Bak buradaki özel hamleyi nasıl basıyorsun diyorsun abi. Özel hamleyi artık basamazsın. Özel skill'de basamazsınız gençler. Eskiden basılıyordu, artık basılmıyor. Kaldırıldı. Tekrardan söylüyorum, kaldırıldı abi. Çıkalım. Orada fazla savaş yapmayacağım. Şurada da bir el oynayalım mı abi? Bilgisayar kasmıyor zaten. Bak tık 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 geçeceğim. Mouse'la zıplıyoruz. Ya mouse'la mouse'la oynasak daha mı iyi acaba ya? Ee, klavyeyi bıraktım şu an, mouse'u bıraktım gençler. Yön tuşlarıyla oynuyorum. Ee, nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Ee, deniyoruz şu anda. Telefonda çok güzel oynuyorum açıkçası ben. Ee, telefonda oynamayı daha çok seviyorum. Subway Surf, eski Subway Surf oyuncusuyum. Öyle mi? Subway Surf deniyor. Ne deniyor bilmiyorum. Yani şu anda abi o, o, oynayamam ben öyle ya. Mouse'dan oynayacağım abi. Cık. Oynayamam yani. Şeyle o, çok şey. Elimle oynamam lazım onu benim. Böyle hissetmem lazım yani. Zıpladığım zaman tıklamam lazım falan filan. Ee, buradaki olay hepsini almak gençler. İyi oyun, hepsini alıyorsanız iyi oynuyorsunuz diyecektim. Yukarıda iki tane kaçtı. Allah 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 Allah. Abi ona çarpmazsın ama ya. Neyse vermeyeceğim. Dediğim gibi bilgisayardan bu şekilde oynayamıyorsunuz gençler. Ben dediğim gibi fazla oynamak, kasmak istemedim zaten bunu. Hiçbir şey de yapmıyorum. Yani burada görmüş olduğunuz daha video falan izlemedim. Hamleleri falan almıyorum. Dediğim gibi ödüller bana çok gereksiz geldiğinden ötürü böyle bir şey yaptım. Dediğim gibi gençler, umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız ve daha fazla Dragon City istiyorsanız eğer aşağıdan bunu belirtmeyi ve like atmayı unutmayın gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok severim. Hoşçakalın. Bye bye.